Bence yetişkin insanlar olarak, yani böyle çalışan başarılı insanlar olarak mutlaka içinde rekabet geçen oyunlar oynamalıyız. Ve günümüz dünyasını düşündüğünce aslında hani böyle çalışıyorsanız, beyaz yakalıysanız, başarılı olmaya çalışan ve kariyer hedefleri de olan birisiniz. Özellikle mobil oyunlar, yani telefondan oynanan oyunları bence kesinlikle oynamalıyız ve inanılmaz faydalı olduğunu düşünüyorum. Buna ilişkin de gerçekten sağlam temellerim var. Çünkü bence insan olmaktan kaynaklanan bir rekabet duygusu, tatmin isteği ve günlük sosyal hayatımızda ya da çalışma hayatımızda kazanma duygusunu, kaybetme duygusunu çok sık yaşamıyoruz ama yaşamalıyız. Ve duygu kontrolümüzü ve rahatlamamızı çok daha kolay bir şekilde, profesyonel bir şekilde bu oyunlarla çözebiliriz. Ve günün sonunda çok pratik, günde sadece beş on, on beş yirmi dakika harcayarak aslında çok daha sağlıklı bir insan olabiliriz. Ne demek istiyorum? Başlayalım. Şimdi ön uyarı yapayım. Bu videonun konusu böyle eve kapanan on beş yirmi saat bilgisayar oyunu oynamayı değil. Özellikle zaten bilgisayardan oyun oynamayı çok tavsiye ettiğim bir video değil bu. Telefondan oynanabilen, yani her an her yerde sağda solda metroda otobüste hemen çıkarıp oynayabileceğiniz tarz oyunlar. Çünkü daha pratik ve online olmasının da önemli olduğunu düşünüyorum. Çünkü karşınızda bir insan olması bu videoda anlatacağım hususları çok daha aslında etkin, geçerli yapıyor. Şimdi göreceksiniz. Biz gerçek hayatta, yani günlük hayatımızda çalışıyorsanız, hafta sonu arkadaşlarınızla kahve içiyorsanız, sinemaya gidiyorsanız, buluşup aktiviteler yapıyorsanız doğal hayatta, genel olarak kaybetme, kazanma, rekabet, hırslanma gibi duyguları aslında hiç yaşamıyoruz. Ve uzun süreli düşündüğünüzde mesela yirmi üçten yirmi sekize kadar beş yıllık bir süreçte bunların ne kadar az yaşadığınızı şöyle bir düşünün, bir iki üç saniye fark edeceksiniz. Kaybetmekten dolayı üzülmek, kazanmaktan dolayı sevinmek, hırslanmak, rekabete girmek aslında insanın tarih boyunca hep böyle bir içindeydi. Yani bir ava avlıyordun, ava karşı kazanıyordun, kaybediyordun ve bence yani böyle doğa, doğamız gereği de böyle bir rekabeti kazanmak, hırslanmak insanın duygusal kontrolünü, duygusal stabilitesini arttırıyor. Buna iyi geliyor ve kendinizi çok daha iyi hissediyorsunuz günün sonunda. Karakter gelişiminize pozitif etkiliyor. Neden? Bir, rekabet duygusu. Yani özellikle gerçek insanlara karşı oynadığınız mobil oyunlarda. Ya mesela ben Brawl Stars oynuyorum. Bayağı da iyi oynuyorum burada. Türkiye'de ilk altmışa falan giriyorum. Bayağı meşhur bir online oyun. Ama bu olmak zorunda değil. Strateji oyunları vesaire de olabilir. Bir sürü şey olabilir. Karşınızda bir insan olması önemli. Yani gidip Candy Crush oynamayın diyorum. Çünkü karşınızda birisine karşı oynadığınızda taktik, strateji yapıyorsunuz. O ne düşünür, siz ona karşı ne yaparsınız ve bunu, bu maçı nasıl kazanırım gibi düşünceleriniz oluyor sürekli ve buna odaklanıyorsunuz. Ve karşınızdaki kişiyi yenmeye yönelik bir rekabete giriyorsunuz ve bu rekabetini yaşayabiliyorsunuz. Bunu günlük hayatta çok yaşamıyorsunuz. Tabii ki yani filmlerde falan dizilerde izliyoruz işte. İş yerine rekabete giriyorlar falan filan şöyle yapıyorlar ama pratik olarak baktığınızda hani rekabete hemen girip hızlıca çıkabileceğiniz böyle bir şey yaşamıyorsunuz günlük hayatınızda ve yıllarca yaşamıyorsunuz. Ama bunu yaşamak aslında iyi hissettiriyor size, iyi geliyor. Çünkü yani birisinden daha iyi olduğunuzu görmek önünüzdeki hususta insana böyle bir özgüven veren bir şey. Bakıyorsun oyunu daha iyi oynadım, daha iyi plan yaptım. İşte dün şöyle bir hata yapmıştım, onu bugün geliştirdim ve bugün o hatayı yapmayarak kazandım diyerek sürekli olarak ufak ufak böyle bir duygusal farklı ne, neler denir, kıvılcımlar yaşıyorsunuz ve bu duygusal kıvılcımları mesela normalde metrobüste, otobüste beklerken, otururken, akşam evde uyumadan önce ya da sabah uyanınca, kahvaltıdan sonra beş dakika on dakikada yapabilmek çok önemli. Mobil oyunlar, telefonda oynadığınız oyunlar da buna gerçekten katkı sağlıyor. Oluşturduğumuz toplum düzeninde böyle bir olay yok yani. Hani hemen beklerken birisiyle böyle karşılıklı oyun oynamıyorsun değil mi? Ne bileyim, hadi gel taş kağıt makas, hadi gel şu metroda karşındaki rastgele insanla gel taş kağıt makas oynayalım diyemezsin kolay kolay. Çok mümkün değil yani. Böyle bir düzende doğmadık, büyümedik, böyle bir düzen kurmadık. Ama sürekli olarak ufak ufak mutluluklar yaşamak ya da üzülmek aslında İnsana iyi hissettiriyor. Çünkü günlük hayatta bir şey değil ya, bir şey kaybettiğin için yani böyle ne bileyim kolunu kaybetmiyorsun ya da işte yüz milyon dolar kazanmıyorsun. Oyunda sadece ufacık bir mutluluk yaşıyorsun, ufacık üzülüyorsun. Bu tarz duygusal hareketlenmeleri günün her anında, her yerde sürekli yaşayabiliyorsun. Yani telefonunu cebinden çıkardığın an mutlu olmak ya da üzülmek, o an hırslanmak sana kalmış. Yani duygularını istediğin şekilde rahatça, özgür bir şekilde her yerde anlık yaşayabiliyorsun. Günümüz toplumuna şöyle bir bakarsanız, hele yani Türkiye'de yaşıyorsanız etraftaki binlerce insan hiç gülmeyen, hiç mutlu olmayan uzun süredir insanlar. Yüzlerinden bile belli oluyor. Halbuki bunların bir kısmı böyle oyun oynasa ve oyunda mutlu olsa gün içinde üç dört kere beş kere gülseler gerçekten çok daha iyi bir toplumda olacağımıza adım gibi eminim ve bu konuda çok iddialıyım. Çünkü gün içinde böyle metrobüste falan seyahat ediyorsunuz değil mi? Metroya biniyorsunuz, işe gidiyorsunuz, geliyorsunuz. Birçok anda böyle somurtup şu şekilde yürüyorsunuz ya sağda solda şöyle. Ya da mesela metroda sıra bekliyorsun. O sırada aslında çıkarsan telefondan böyle iki saniye bir şey oynasan ve kazansan olacaksın. Gülümseyeceksin değil mi? Ya da kaybetsen üzüleceksin ama hırs duygusunu yaşayacaksın bir anda. Bir sonrakine gideceksin. Ve yani kabul edelim birçok oyun, mobil oyun, rekabetsel oynuyorsanız iki üç dakikada bir sürekli yenileyebileceğiniz tarz oyunlardan oluşuyor. Dolayısıyla birinde üzülüp diğerine sevinebilirsin. Sonra kazandın, kapat. Bak ne kadar değişti. Değil mi? Metroda şöyle bekliyordun. Şu an şöylesin. Ve bunun için hiçbir setup'a ihtiyacın yok. Sadece cebindeki aletten yapabiliyorsun. Yani toplum bize böyle yerlerde böyle bir anda mutlu olmamızı sunmuyor. Anladın mı? Metroda beklerken böyle hemen önündeki kişi dönse ona taş atmak istiyorsan da belki mutlu olabilirsin ama bu mümkün değil. Ama insan olduğumuzdan ötürü karşıdaki kişini yenersek böyle bir mutlu olma isteği, kendine bir özgüven gelme. Anladın mı? Oynuyorsun mesela karşılıklı. Ne bileyim işte bir strateji oyunu olsun ya da böyle bir harita üzerinden karşı tarafı elde etme oyunu olsun, ele geçirme oyunu olsun. Yaptın, of be iyi oynadım ya deyip kapatıyorsun. Bir anda mutlusun, müziğini aç, keyfine bak. Aynı zamanda bir duygu kontrolü oldu yani. Günün sonunda mesela sen uzun süre mutsuz bir şekilde davranırsan mesela hiç gülmeyebilirsin değil mi? Sonuçta hayatın gerçekten çok kötü gidiyor olabilir. Özellikle Türkiye'de yaşıyorsanız hayatınız, birçoğunuzun hayatı gerçekten sürekli çok kötü gidiyor. Yurt dışında yaşıyorsanız da böyle bu arada. Çok ayırdığım için falan şey değil. Hani mutsuz olabilirsin. yirmi gün üst üste hiç mutlu olacağın olay olmayabilir. Bir de hiçbir o şekilde oyun oynamadığını düşün yani. Sabah işe gidiyorsun, geliyorsun, işte mobbing var. Arkadaşların çok fazla böyle sosyalleşen arkadaşın yok. Yanıma insanlar geldi. Bir iki saniye duruyorum. İşte ailenle belki sık görüşmüyorsun, borçların var falan ve yirmi gün hiç gülmüyorsun. yirmi gün hiç gülmezsen bu arada bunalıma girme şansın çok daha yüksek olur. Sürekli böyle ufak ufak mutlu olsan, böyle gülümsesen, işte yensen, yenilsen. Yani zaten böyle düzenli oynuyorsan yani her gün beş on dakika beş on dakika bir süre sonra o oyunda da iyi olacaksındır. Bir şeyleri daha geliştireceksindir. Ve kazanma oranın da artacaktır. Dolayısıyla sürekli güleceksin yani. Çok üzgünsün. Belki işte bir milyon T L borcun var. on beş gündür hiç gülmedin. Açıyorsun telefonunu, oynuyorsun. Aha yendim. Aha bir daha yendim. Aa oyunda bir arkadaşım eklendi maça. Ha onunla beraber oynadık. Ha kaybettik. Olsun, bir sonrakinde yeneriz. Gördüğün gibi senin duygu kontrolü yapmanı çok arttırıyor. Yani sürekli böyle aşağı doğru giden duygun varken arada böyle sürekli bir sıçramalar falan oluyor. Ben, tabii ki senin hayatını çok iyi bir hale getirmeyecek. Ama yani nasıl diyeyim, aşağı doğru böyle bodoslama bir şekilde düşen yani duygu durumunu ufak kırılımlarla değiştiriyor ki senin yükseltmen için aslında bir bahane oluyor. Belki de böyle çok yendikten sonra hafif mutluyken böyle etrafa bakacaksın. Bir tane sincap göreceksin. Bak şurada bir tane sincap tırmanıyor. Size de göstereyim. Bakın gördünüz mü? Bakın şuradan gidiyor. Bakın bak bak. Bunu böyle çok mutsuzken görseniz tepki bile vermeyebilirsiniz. Ama mesela o an oyun oynadıysanız, mutluysanız. Bak şöyle çok mutsuzdun. Oynadın, mutlu oldun. Onu gördün.
Bunun daha tadını çıkarabiliyorsun. Etraftaki şeylerin böyle küçük yaşadığınız mutluluklar, anlık yani yaşadığınız mutluluklar gerçekten sizin etraftaki şeylerin tadını çıkarmanıza yol açabiliyor, vesile olabiliyor. O yüzden bence online oyunlar oynamak, karşıda böyle bir insanın olduğu oyunlar oynamak ve bunun özellikle de pratikliğinden ötürü ve bağımlılığa ulaşmasının daha zor olduğundan ötürü telefondan oynamak çok iyi geliyor insana. Çok iyi bir fikir. Ben elimde olsa toplumdaki herkese oynatırdım. Çok daha mutlu, çok daha iyi bir toplum olacağımıza da hiç şüphem yok bu şekilde. Ve videoyu kapatmadan önce iki husustan bahsetmek istiyorum. Bir, tabii ki de yani sorumluluk sahibi birisi olarak oynayın. Gidip de bağımlı olmayın. Gidip de eve böyle bir işte sistem kurup her gün on saat World of Warcraft şu bu oynamayın. Gençliğinizde, ergenliğinizde muhtemelen oynadınız. Online oyunlar, strateji oyunları, işte LoL'dür, Metin iki'dir, şudur budur. Bunları oynamış olabilirsiniz. Ama günümüzde baktığınızda yirmi üç yaşındasınız, yirmi beş yaşındasınız, otuz yaşındasınız, kırk yaşındasınız, kırk beş yaşındasınız. Ben bu şekilde bir oyun bağımlılığı kesinlikle önermiyorum. Dikkatli olun, sorumluluk sahibi birisi olun. Bir birey olarak kendinize dikkat edin, kendinizi koruyun. Ben zaten bunu istiyorum. Böyle ufak ufak rekabetler, mutluluklar falan yaşayın ki günlük hayatınızdaki stabiliteye ulaşmanız daha kolay olsun. Ama bu videoyu izleyip de gidip de oyun bağımlısı olmayın. Ee, yapabileceğiniz en kötü şeylerden birisi oyun. Eğlenmek için, kısa süreli böyle stres atmak için inanılmaz bir dünyanın bize sunduğu güzellik mi diyeyim yani. Ama her şeyin çoğu gibi bu da zarar. Ee, o yüzden buna kesinlikle dikkat edin. Diğer söyleyeceğim şey de kendi kişisel deneyimim olsun. Yani ben ergenliğim sürecinde falan sürekli online, rekabet içeren oyunlar oynadım. İşte bu o zamanlar çok popüler olan League of Legends'tı. Daha küçükken işte Wolf Team'di, Metin iki'di, bir şeyler oynuyorsun yani. Bağımlı da olmadım. Ve bunları oynamama rağmen sonra gittim üniversite sınavında dereceye girdim. İşte Galatasaray Hukuk'ta okudum. Ondan sonra mezun olup çok iyi bir yerde. Bu sürelerin hepsinde bu arada oyun oynuyordum. Tabii üniversiteden sonra mobil oyun oynamaya başladım. Sonra Türkiye'nin en iyi hukuk bürolarından birinde çalıştım. Sonra geldim Kanada'nın en iyi üniversitelerinden birisinde master yaptım. Dolayısıyla oyun oynamanız kariyerinizi falan etkilemiyor. Ben hepsini oynuyorum. Şu anda işte çok uzun yıllardır, dört yıldır ya da beş yıldır Brawl Stars oynuyorum çıktığından beri. Bu da iki üç dakikalık üçe üç ya da beşe beş maçlar yaptınız. Böyle işte karşıdaki kişiyle rekabetsel ilişkiye girdiniz, bir oyun oynuyorsun. İşte yeniyorsun, yeniliyorsun, yeniyorsun, yeniliyorsun. Sıralamaya giriyorsun. Sıralamada birinci oluyorsun, üçüncü oluyorsun. Ben iyi oynuyorum. Çünkü uzun yıllardır oynadığım için Türkiye'de böyle altmışıncı olduğum falan oldu ki Türkiye'de bu oyunu oynayan yaklaşık sekiz milyon insan falan var. Düşünürseniz bayağı iyi bir sıralama oluyor. Bu bana çok mutlu hissettiriyor mesela. Mesela çok mutsuzum değil mi? Hava eksi yirmi beş derece. İşte işten çıktım burada Kanada'da. Yürüyerek böyle eve geldim. İşte montumu çıkardım. Oturuyorum koltuğa. beş dakika on dakika oyun oynuyorum. İşte kazanıyorum. Kaybettiğim de oluyor. Sonra tekrar açıyorum. Bir tane daha oynuyorum. Kazanıyorum. Çok mutlu oluyorum. Kapatıyorum telefonu. Koyuyorum cebime. Bir anda mutluyum. Bütün vibe'ımı, bütün böyle modumu, ruh halimi, her şeyimi değiştiriyor. Kişisel deneyimim bu olduğu için bence bunu aslında yani çok fazla sayıda insan, belki Türkiye'de on milyon insan çok ufacık bir değişiklik yaparak, yani telefonuna böyle hoşuna gidecek bir oyun indirerek ve günde sadece beş ya da on dakika harcayarak kendi hayatına da entegre edebilir, daha mutlu olabilir. Bence oyun böyle küçümsenmesi gereken falan bir şey değil. Zaten sektör olarak çok büyük, milyarlarca dolar, milyarlarca dolarlık çok inanılmaz büyük bir sektör. Ama hani böyle aa, oyun mu oynuyorsun, kaç yaşına geldin falan şeyini kesinlikle artık yenmemiz lazım. Bunun yani toplumda bir karşılığı olmaması lazım. İnsan beş dakika on dakika oyun oynadığı için işte negatif bir şey olmaz onun hayatında. Bundan kötü etkilenmez. Yani bağımlılığa giden bir yol var denilebilir belki ama her şeyde bağımlılığa giden bir yol var. Biraz dikkatli olursanız asla gitmezsiniz. Ama oyun oynarsanız bu videoda bahsettiğim gibi kısa süreli stres atarsanız, duygu durumunuzu düzeltirseniz, boş bir yere beklediğiniz durumlarda metroda, metrobüste, otobüste, işte sırada iki dakika açıp mutlu olursanız emin olun zarara girmezsiniz. Hayatınız daha iyi bir hale gelir. Bence o yüzden herkes Kendisine hoş gelen bir oyunu, online rekabetçi bir oyunu oynamalı. Telefonundan oynamalı bence özellikle. Toplum olarak çok daha iyi bir hale gelmeliyiz diye düşünüyorum. Video izlediğiniz için teşekkürler. Yani tabii ki altında fikirlerinizi yazın. Deneyimlerinizi yazın özellikle. Size iyi gelen hikayeleriniz falan varsa onlar çok güzel oluyor. Ve destek olmak isterseniz aslında yani videonun sonuna kadar izlediyseniz ve tekrar destek olmuşsunuz. Çok teşekkür ederim. Beğenebilirsiniz. Çok güzel başka videolarım olduğunu düşünüyorum. Yani bence çok güzeller. Onları takip etmek isterseniz bakabilirsiniz. Özellikle yurt dışında yaşam, seyahat ve kişisel görüşlerimi paylaştığım videolar yapıyorum. Onları da göz atmak isterseniz kanaldan bakabilirsiniz. Tekrardan çok teşekkürler. Değerli Turizm Montreal, Kanada'dan sundu.